Şu kıvamda bir protein kek düşünün. Üstelik içinde şeker, un ve yağ yok. Nasıl mı? Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi bir görelim önce. 3 tane yumurtamız var. 7 tane hurma, bir bardak kadar badem sütü var. Siz istiyorsanız inek sütü kullanabilirsiniz, keçi sütü kullanabilirsiniz. Ama ben badem sütünü tercih ettim. 2 çorba kaşığı tepeleme fıstık ezmesi, yani peanut butter. Ondan sonra 3 ölçek protein tozu kullanacağım ben. Bunun için bir kap almadım. Dışarıdan poşet haline sipariş verildiği zaman gelebiliyor. Birçok markette satılıyor zaten artık bunlar. Bir bardak kadar badem çekilmiş, bir bardak kadar da fındığım var. Yine çekilmiş şekilde bekliyorlar. Bir tane de kabartma tozum var. Bütün malzemem bu. Şimdi ilk yapmam gereken biraz şekeri verecek olan, yani tadını vereceklerinden bir tanesi olan hurmayla yaklaşık olarak bardağın yarısı kadar olan sütü ilk önce bir rondodan geçirmem gerekiyor. Hurmalarımı içerisine atıyorum. Yarım bardak kadar üzerine süt ilave ediyorum. Dediğim gibi badem sütü bu. Bunu yine kullanacağım. Şimdi bir kabın içerisine 3 tane yumurtayı güzelce açacağız. Yumurtalarımızı güzelce çırpıyoruz önce. Hemen arkasından da hazırlamış olduğumuz bu karışımı da bunun içerisine atıyoruz. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Ve sırada 2 çorba kaşığı kadar peanut alacağım. Küçük çorba kaşığıyla da bunu kullanacağım. Tekrar bir tane daha. Her zaman tepeleme gördüğünüz gibi. Şimdi hurmamız, yarım badem sütümüz, ondan sonra fıstık ezmemiz. Şimdi hepsini beraber tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi sırasıyla bu karışımın içerisine tüm malzemeleri güzel bir şekilde koyuyorum. Önce fındığımı, ardından bademimi, güzel bir şekilde protein tozumu ve bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Bütün bunların güzel bir şekilde kıvam alabilmesi için de yine kalan badem sütümü de üzerine ilave ediyorum. Ve sırada bunu güzel bir şekilde karıştırması geldi.
Şimdi sırada borcamımızı güzel bir şekilde ayarlamak var. Hiçbir şekilde yağ, şeker, un kullanmadan güzel bir şekilde proteinli kekimizin kalıbın içerisine dökeceğiz. Yine her zamanki gibi makas yordamıyla güzel bir şekilde kenarlarını alacağım. Evet, güzel bir şekilde kağıdımızı da hazırladıktan sonra karışımımızı güzel bir şekilde içerisine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda pişirme hazırız. Yapmamız gereken sadece 180 derece güzel bir fırında 30 dakika, 35 dakika kadar pişirmek. Eğer biraz ıslak olmasını istiyorsanız 30 dakikada olacaktır. Biraz daha kuru istiyorsanız 35 dakikaya kadar, 36 dakikaya kadar pişirebilirsiniz. Şimdi bence pişirme götürelim. Evet, kekimiz hazır. Misler gibi kokuyor. Şimdi direkt bunu üzerinden alalım. Amma sıcakmış. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Kalıp gibi. Ne güzel bir şekilde. Bakın, mis gibi. Şimdi bu kekteki kıvamı bir görseniz, misler gibi. Kıvam çok iyi. Bakar mısınız kıvama?
Evet arkadaşlar, yıllarca çok sert diyetlere bu şekilde karşı koyabiliyoruz. Bu tarz lezzetler ne olursa olsun diyetinizi daha dayanıklı hale getirebiliyor. İçerisine hiçbir şekilde yağın, şekerin, unun koyulmadan, üstelik proteinle desteklenen bu sağlıklı keki hepinize tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar.